Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Salih abi bizle röportaja devam ediyoruz. Maşallah hakikaten Salih abi çok sevmiyor bu işi ama bilgi tecrübe anlamında, anlatım anlamında da çok güzel. Şimdi az önce video arasında söyledim. Şimdi bilgi sahibi olanlar var ama anlatmak ayrı bir şey.
Evet.
Tamam, gerçekten usta bir horozcudur ama adamda anlatım yoktur.
Evet.
İkisi birleşince Salih abi de akıp gidiyor.
Harika. O biraz tezgahtarlıkla da ilgili bir şey.
<laughs> Evet, evet.
Bizler yani piyasa adamları olduğumuz için bir şeyi anlatabiliyoruz. Malın özelliklerini, malın kalitesini bunları da anlatabiliyoruz. Onun etkisi olabilir. Ama bir de yaşanmışlıklar var. Yıllardır yani bu hayvanlarda.
Abi bir de hiç takılmadın ya maşallah. Yani hiç düşünmeden tıkır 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 cevapları sayıyorsun ya.
Yani şimdi bu söylediklerim bir kitaptan okuyup ezberlenen bir şey olmadığı için, yaşanılmış bir şeyler olduğu için bunları böyle anlatıyoruz. Ha diyorum ya, beni bu konuda üzen konu şu en çok. Yani bizleri böyle ne bileyim sokak dövüşçüsü veya bilmem işte böyle bir üçüncü sınıf vatandaş gibi. Lan ben bu hayvanla ilgileniyorum. Hayvan sevgim var. Ne diyorum? Bak kuş, köpek. Şimdi benim de köpeklerimiz var mesela. Yani köpeklerimiz bile yani bizlere karşı hayvan diyeceksin sahibine yaptığı hareketlerle, bize kalan sevgi hareketleriyle hayvanları seviyoruz. Onları bile seviyoruz. Ama köpek hani alt üstü köpek gibi görüyor insan ama bu böyle değil yani. Bunu yaşadığın zaman anlıyorsun. Bak bir tane dostum var, belki daha önce de söyledim. Musa isminde, işte Sarıyer Büyükdereli Musa. Köpekle ilgili daha çok samimiyet, dostluklarımız ilerledi. Şimdi adamın hayvanıma aman iyi olsun, aman dostum aşılarını zamanında yapalım, aman ilacını zamanında verelim. Şimdi bak <laughs> bir sürü köpekleri oldu. Şimdi üretim yapmaya başladı neredeyse.
<laughs>
Geçen diyor ki ya diyor bunlar diyor yanlışlıkla diyor ben görmedim diyor eşleşmiş diyor. Yavruları doğacak. Ya da bir sürü bizim YouTube'da kanalda arkadaşlardan da bazı çevremizde arkadaşlar var. Ya işte Musa sipariş var, Musa'nın bir sürü yavru istiyorlar arkadaşlar. Şimdi merak işte bu hayvan merakı, bu hayvan sevgisi. Bu bizde olan bir şey yani. Ama bunu bazen işte bizlere ters düşünenler olabiliyor. O zihniyetimiz hayvan sevgisinden ileri geliyor bütün bunların hepsi yani. Bunları anlatabilmek de dediğin gibi yaşanılmış şeyler var.
Evet, evet abi.
Yani yılların verdiği bir yaşantı.
Şimdi abi son başlığımız, seni de yorduk, hakkını helal et.
Estağfurullah ya, konuşuyoruz güzel şeyler.
Yani havalar da soğuk. Gerçi burası biraz ılık, güzel de. Şimdi son başlığımız beslenme, kümes düzeni, hastalıklarla mücadele.
Hmm.
Hint horozlarında özel beslenmenin etkisi nedir? Ne kadar etkiler performansı?
Özel beslenme dediğin yani normal şekillerde biz hayvanlar mısır, buğday, bu tür şeyler. Bir de mesela o işte yumurta yemleri, geliştirme yemleri dediğimiz gibi civcivlik zamanlarında veriyoruz. Ama performans sağlasın diye müsabakaların zamanında ve antrenman aralarında yani biraz daha güzel bakıma çekiyoruz bu hayvanları.
Bu tam bütün diğer soruda buğday ve mısır olayı. Ne zaman hangisini veriyorsunuz abi?
Şimdi zaman olarak şudur budur demiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar mısır veriyor. Bazı arkadaşlar mısır kırmasından buğday veriyor. Herkes bir çeşit bir şeyle bakıyor kendi çapında. Adam şimdi köy yerinde atıyor önüne arpa ununu, arpaları veya atıyor mısırı, atıyor buğdayı. Bizler genelde kapalı olarak hayvanlara bakmak zorundayız. Diyorum ya, adet olarak fazla. Şimdi ben denedim geçmiş zamanlarda. Deminki bahsettiğim gibi yani kilogram oranını alma açısından hayvan 2,5 kilo bir hayvan normalde 250 gram %10'unu kilogramını alması gerekirken ortalamada yavrudan karta geçerken sezonun zamanlarında hayvan daha fazla kilolar aldı.
Yavrudan karta geçerken.
Yani 400 gram, 500 gram, 3 kilo bir horozun 3800, 3900 olduğunu bile gördük yani.
Bu neyle beslerken oldu?
Bu daha ziyade buğday verdiğim zamanlarda daha çok yaşadım ben bunu. Mısır verdiğim zaman bir eski bir iyi bir horozcu abimiz dedi ki mısır dedi hep mısır hep mısırda değil de mesela arada bir buğday verebilirsin. Arada bir böyle bir değişiklik olsun hayvana diye. Veya bu arada ben mesela bildiğin ekmek ıslatması yapıyorum. Ekmek alıyorum işte bir iki arkadaşlar var fırıncı falan. Ben de hayvan çok. İşte bunu mesela bu ekmek ıslatmasının içine işte o geliştirme yemi, yumurta yemi, civciv yemi bunların hepsinin karışımından az bir şey mesela mısırın şey unu, arpa unu, bir de razmal dediğimiz kepek unu. Mesela ben sütçülük satılıyor.
Arpa unu satılıyor mu yemcilerde?
Yani bazıları bazı bölgelerde arpa ununu köpek yetiştirmede büyük kangal köpeklerinin falan işte ekmekle ayranla falan karıştırarak yedirenler de vardır. Şimdi ben mesela onlardan bu kovanın içine ıslanmış ekmeğin içine mesela birer kova maşrapayla ölçülü bir vaziyette hepsinden karıştırıyorum.
Zaman zaman, her zaman değil. Ama yumurta aldığım tavuklara genelde her zaman bu böyle bir bakım yapıyorum. İşte başlarında horoz oluyor. Yumurta verimini de çoğaltıyor bu sefer. O karışık yemler, değişik çeşit. İşte arpa unu
Aslında abi insan gibi ya. Biz en sevdiğin yemeği bile sürekli yesen bıkarsın.
yani arıyor tabii yani yeşilliğini vereceksin, soğanını vereceksin.
Hayvanlar da çeşit arıyor değil mi?
Ben hiçbir şey yetiştiremem. Bahçede otlar oluyor. Bazen yumurtlayan tavukların önüne birer avuç ot yoluyorum. Otları bile atıyorum. Hemen hayvan otu yiyor. Yani kapalı duruyor bu hayvan. Ne yiyecek? Bir şeyler alacak, o yumurtayı yapabilecek. O yumurtanın kabuğunun sertliği bile çıkan civcivin kalitesini etkiliyor. Bir yumurtadan bir civciv zor çıkarsa, kuvvetli bir yumurta kabuğundan çetin çıkarsa civciv de iyi ve dirayetli bir civciv oluyor, horoz oluyor.
<laughs>
Bunlara inanıyorum yani. Bunlara dikkat ediyorum. Evet.
Doğru abi.
Bakım önemli.
Abi
Şeyi söyledim, orayı bağlayayım. Şimdi buğday yedirdiğimde et yapıyor. Etli hayvan oluyor. Antrenmanlarda et atması zor oluyor. Bu sefer kilosunun boysuzu bir horoz meydana gelebiliyor. Daha ziyade mısırı tercih ediyorum. Mısır yiyen hayvan biraz böyle yağlı oluyor. Yağ oluyor. Ama antrenmanlarda spor yaptıkça o yağı atabiliyor. Yani eski kendi performans kilosuna gelebiliyor. Yağı atıyor.
genelde o görüş yaygın. Aynı dediğin gibi abi.
Evet. Yani ben de öyle yapıyorum. O diğer bahsettiğim yemleri de arada bir çeşit olsun diye diğer horozlara da veriyorum. Tüy mevsimlerinde veriyorum. Hayvanların tüyleri iyi gelsin diye. Hani vitaminleri yerinde olsun diye. İşte yumurta kabuklarıdır, ne bileyim kumlamadır veya işte gezme yerlerine koyuyoruz. Orada taş toprak yiyor hayvan. Bunlar taşlık denilen bir vücutunda bir mideleri var ayrıyetten kursaktan hariç. Onlar da taş olması, toprak olması hayvanı bayağı bir etki ediyor. Yediğini hazmettiriyor. Yani sindirim için önemli bunlar.
Sindirim için çok önemli. Doğru diyorsun abi.
Evet.
Peki abi ideal Hint horozu kümesi nasıl olmalı? Ölçüleri ne olmalı? Bir de son bir soru daha. Tünek olmalı mı konarga? Sizde var mı? Üç soruyu birleştirmiş oldum ama
Ya şimdi ideal derken bir hayvanın yarına kadar geniş olursa o kadar iyi.
o
Yani toprak altında toprak üstünde bir tar dediğiniz işte konarga dediğiniz yer olursa hayvan gündüz gezer burada, çıkar yukarıya orada yatar gece gibi. Şimdi imkanlar meseleleri bizler işte genelde kümesler hemen hemen eni 1,20 gibi, işte yükseklik 85-90 santim işte gibi, eni işte gene 1 metre 1,5 metre enin boyu, bu şekillerde bir bazı kutular var.
o zor biraz da.
Palet büyüklüğünde gibi kutular da var. Hazır plastik kümesler var veya işte o türde kümesler. Bir de biraz daha profesyonel yapan arkadaşlar Ytong'dan böyle belirli bir ölçülerde, dediğim ölçülerde hemen hemen adam 15-20 metre, 30 metre boyunda karşılıklı, işte arka tarafında, ön tarafında yerinin durumuna göre kümes yapan yerler var. Yani idealleri bunlar.
Peki
Ortalama 1.20, yükseklik hani 1 metre durumuna göre, yerine göre gibi.
bu tünek olayı bazı horozcularda var, bazılarında yok. Siz kullanıyor musunuz?
Şimdi benim de genelde tüneklerim çok yok. Ben şimdi tavukla horozu bazen eş zamanı bir araya katıyorum. Şu tavuktan şu horozdan işte damızlık yapacağım. Onları çıkan yavruların tarihlerini, aylarını, işte hangi horozun hangi tavuktan olduklarını da yazıyoruz zaten üzerlerine yavru alması sıralarında. Bu arada yani kümeslerimiz dar olduğu için içine bir daha tar koysak dönüm yerleri veya hareket mevzu alanları dar oluyor. Veya da işte horoz oraya çıksa kuyruğu takılıyor, alttan giriyor, işte kanadı takılıyor.
Ben onu sen gördün ya, benim kümesi gördün ya.
Kanadını kuyruğunu yaralayabiliyor.
Acaba o kuyrukların uçlarındaki
Yok, senin kümesinde gördüğümü fareler, fare onları yapmıştı.
oradan kırılma mı yoksa?
Şimdi bir kere fare kümeste de olsa, yukarıda da olsa, yerde de olsa bazen kırıyor. Ama o kırılmaların etkileri de oluyor tabii ki işte dediğim gibi. Ama öyle standart uçlarından standart kırılmaz.
Bükülür herhalde onlar.
Yani onlarda bükülmeler, eğilmeler falan o tür şeyler olabilir.
Bendekiler hatırlarsan direkt makaslanmış gibi.
Şimdi bende de oldu. Geçen sene çok böyle beğendiğim, çok iyi yani şampiyona kazanmış bir horozum var. Buraya tatile gelmiştim yine. Tekrar geri dönüşümde dedim tamam bu müsabakalara gider. Bir gittim fareler tam kuyruğun dibinden böyle 12 kuyruğu olur genelde hayvanın tıraş etmiş. Hiç tutulacak yeri yok. Bazen o kanatlarda yarım kırılma yerleri olduğu zaman veya kuyruklarda böyle ikisini bir başka horozdan alınan tüyü birbirine diken arkadaşlar da veya silikonla yapıştıran arkadaşlar da oluyor. Horozda yapılacak hiçbir yer yoktu. Horozumu da beğeniyordum, seviyordum.
Peki bende gördüğünde hani yaklaşık şöyle şu kadardı ya, o hayvanın dengesini etkileyecek bir boyutu mu?
Evet. Değil, o kadar çok etkileyecek bir boyut değil.
Aşırı kısa değildi herhalde.
Benimki dibinde iki tane ucu birbirine birleştirmeyecek kadar fare hayvanı kesmiş yani kuyruğunu. Onu kendine götürüyor, yuva yapıyor.
Allah Allah.
Hata bizdeydi. O ara hayvanları biz ilaçlayamadık. İster istemez yemin olduğu yerde fareler geliyor yani.
Fare olur.
Onun için bu ufak köpeklerden var işte bizde Jack Russell. Onlar biraz daha fare, onlar işte fare avcılığı yapıyorlar.
Onlar meşhur.
Bize yardımcı oluyorlar o konularda.
<laughs> Peki abi kümes temizliğini ortalama kaç haftada bir yapmalıyız? Siz nasıl yapıyorsunuz?
Ya biz kümes temizliği derken altlarına geçmiş zamanlarda bu Karadeniz bölgesinde çeltik, Mısır'ın çeltiği dediğimiz bir ürün var. Bununla beraber işte biraz toprak falan karışımı hayvan altına koyuyoruz. Altlarında işte hayvan bazen böyle üstüne dörünsün, etsin gibi o türde yapmaya çalışıyoruz. Ama mesela o müsabakaya gidecek hayvanları daha ziyade o tür yerlerde, geniş yerlerde, hani gezebileceği, rahat edebileceği yerlerde daha ziyade. Ama şimdi nüfus çok olunca, kalabalık olunca işte sıradan normalde o dediğim, bahsettiğim kümeslerde altlarını işte arada bir hafta, 10 gün, 15 günü de bulduğu zamanlar oluyor.
Yani o kadar.
Şimdi altındaki o kötü yerlerini alıyoruz, süpürüyoruz. Bazen talaş tozu atıyoruz altına.
Ben şimdi toz rahatsız eder gibi düşündüm.
O talaş tozu da işte kaba talaş bile zaman alıyor.
Kaba talaş.
Yaz aylarında tavuk biti falan üretimini hızlandırıyor.
Hmm.
Onun için işte bunların her şeyine işte zamanında, sezonunda, bitine, hayvanın bakımına bunlara hep dikkat etmemiz gerekiyor.
Zaten bit bela.
Tırnak, tırnak uzunlukları, hayvanın gagalarının uzunlukları, onları hep bakımlarını yapıyoruz yani.
Bir aksattığın zaman, bir yayıldığı zaman tırnak mesela uzunluğunu tırnak makası falanla mı ayarlıyorsunuz yoksa törpü?
Yani o tırnak makası veya bıçağın ucuyla fazlalığını çok aşırı olan bir yeri var. Bölümü belli oluyor. Horozcular bilir onu. Orayı kesiyoruz. Makasla sonra ufak bir zımpara yapıyoruz ince zımparayla. Hani gerekiyor tabii, öyle şey gibi olmuyor yani.
Gerekiyor ama değil mi bu iş?
İnsanların tırnağını kestikten sonra törpü yapması gibi, zımpara yapması gibi bir şey yani.
Evet, evet abi. Peki gerçi bu sorunun cevabını vermiş oldunuz. Onu geçiyorum. Temir hastalığında nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Temreye birçok ilaçlar kullananlar var. Temre içten gelen bir hastalık olduğuna inanıyorum hayvanların. Böyle bir yüzünde bazı yerde şeker derler işte bu hastalığa. Mikoderm diye bir ilaç var. Bunu kullanıyor arkadaşlar. Bunun suyu var. Bir de eski horozculardan Tayyar abim vardı. İyi bir hani iyi bir bakıcı, iyi bir horozcu. Bu işin duayenlerinden bahsettiğim gibi. Onun satmış olduğu bir ilaçlar var. Şu son dönemlerde satıyor mu bilmiyorum, ilgileniyor mu? Pek artık şeylere de gelmez oldu. Büyüklere falan da gelmez oldu. Onun yapmış olduğu bir ilaç vardı. O bayağı bir etkiliydi.
Yine işte mikoderm türü, işte mantarla ilgili bazı ilaçlar kullanılıyor. Daha ziyade biz bunlara yakalanmadan önce antrenmanlardan sonra horozlarımızı hemen güzelce yüzünü yıkayıp alkolle falan silip batikonla falan temizlediğin zaman bu tür şeylere pek yakalanmıyorsun yani.
Temizlik diyorsunuz ha.
Temizlik yani. Temrenin en büyük ilacı temizlik ve gezmesi. Hayvan bazen sıkıntıdan bile temre olabilir yani.
Stres yapar aynı insan gibi.
Evet.
İnsanda da öyle yani cilt hastalıkları, egzama gibi mesela stres de çoğalıyor.
Yani işte. Evet.
Bitle mücadelede hangi ilaçları kullanıyorsunuz abi?
Yani bitle mücadelede yani son yıllarda işte Can Hiper diye bir ilaç, işte Monmite diye bir ilaç.
Bunlar çok da pahalı oldu onlar.
Ya pahalılıklarını artık bunu bakarken hayvanın bunları aklımıza gelmiyor bu ara, bu pahalı mı bu ucuz mu diye de. İşte mühim olan verim alabilmek. Şimdi geçen sene mesela o kadar ilaçlar kullandık. Hayvanlar bir türlü kümeslerde, bizde tahta kümesler de var. Önüne geçemiyoruz yani. En son daha önceden yapmış olduğumuz bir şey vardı. İlacın aklıma hemen gelmiyor da sulu bir ilaç. Çok güçlü bir ilaç. Bayer'in bir ilacı. Sıvı olarak Sebasil.
He. Sebasil mi?
Bak çok güzel. Siz de dinlerim.
En etkilisi o zaten.
Heh. Şimdi biz onu kullanmak zorunda kaldık. Bu ara ne yaptık? Hayvanlarımızı hep dışarı çıkarttık. Bu Sebasil çok etkili, çok güçlü bir ilaç. Hem ikinci ilaçtan sonra daha artık yumurtası da kalmıyor hayvanın. Yok ediyor. Sebasil'den dışarı aldık hayvanları. Kümesleri komple sağ olsun bizim kardeşimiz Ayhan var bizle beraber. Hep beraberiz zaten. O bana bu konularda çok yardımcı oluyor. Yani birçok konuda. Hatta şimdi hayvanlarımıza bile İstanbul'da o bakıyor. Her şeyine. Arada bir arıyor günde beni, bir iki arıyor. Abi şöyle oldu böyle oldu, hala konuşuyor.
<laughs>
Kendisini de çok severiz kardeşimizi. Bu da hayvan meraklısı bir arkadaşımız, kardeşimiz. Yani ilaçlıyoruz. Sebasille yaptık. Randıman aldık. Sebasili yalnız dozunu falan kaçırırsan, hayvanın üstüne direkt atarsan bunlarda evet öldürme veya işte sakatlanma gibi durumlar bile olabiliyor.
Öldürebilir.
Bunu biraz bilinçli, daha ziyade kümeslere uygulayarak yapıyoruz. Biz hayvanları dışarı çıkartmıştık. Sadece hafif bir dozda son yaptığımız partide ilacı ayaklarına, vücutuna bile değil yani ayaklarına sıktık. Çünkü daha önce yine bir böyle bir durumda çok iyi bir hayvanımız gagadan sorun yaşamıştı. Kendini gagası olmayınca hayvan kendini üstünü başını ayıklayamıyor, temizleyemiyor. Hayvanı tavuk biti sarmış. Biz de Ayhan hemen Sebasil'le bir tedavi yapalım gibi abi falan. Ya oydu buydu, dozu kaçırdık. Hayvanı istemeyerek de olsa istem dışı zehirledik yani.
Hmm.
Ondan tecrübe oldu bize. Dikkat ediyoruz.
Üzerine uygulama.
Ağırlıkla biz bu ilacı kullanıyoruz. Bir de şuna dikkat ediyoruz. Daha bu işler başlamadan ilkbahar aylarında bunların bir üreme zamanları var. O zamanlar daha üremeye başlamadan kümesleri ilaçlamakta fayda var.
Düzenli ilaçlama olunca çözüm oluyor.
Evet.